Selamlar millet. Bugün Roblox'ta yeni çıkmış olan bir futbol oyunu oynayacağız. Oyunun adı Blue Lock Rivals. Neyse şimdi V I P server'a girdim. Öncelikle bir oyunu deneyelim isterseniz, hemen şöyle başlayalım. Evet, şimdi yalan söylemeyeceğim. Ben bu oyunu azıcık oynamış olabilirim. Hatta şimdi baktım da biraz fazla oynamışım galiba. Neyse şimdi oyunu şöyle özetleyeyim ben size kısaca. Oyunda stiller ve flow'lar var. Stilimiz ne oluyor derseniz eğer, bende şu an Shido var. Yani oyunda nadir karakterlerden biri. Zaten oyunda şu anda iki tane efsanevi karakter var. Zaten bu stiller hakkında size yakında bir video daha yapacağım. Burada gördüğünüz gibi spin atarak stilimizi değiştirebiliyoruz. Şimdi ben oynadığım için biraz param fazla. Şimdi size flow'ları göstermek istiyorum. Bende gene legendary bir flow var. Bu flow'lar da maç içinde zamanla doluyorlar. Flow'dan flow'a değişiyor özellikleri. Neyse, buralara çok detaya girmek yok zaten. Çoğunuz anlamışsınızdır diye düşünüyorum buraları. Şöyle oynanışa geçmek istiyorum ben. Evet, size Türkiye'nin en iyi santraforunu C F'ini getirdim. Bu kişi oyunun testerlarından biri hatta. O zaman şöyle bir kaleye geçeyim ben hemen. O da şut çeksin. Eğer top köşelere vesaire giderse kurtarmak çok daha zor bu arada. Aa, aha, beklemiyordum, hayır. Karşınızda Türkiye'nin en iyi forveti olunca böyle bazen zor oluyor tutmak.
Maybu.
Evet, ulti geliyor şu anda. Evet, yedim. Göründüğü gibi değil oyun. Çok daha zor oynaması. Evet, şöyle bir şut çekmek istiyorum. Bakalım kalede de iyi mi? Galiba değil. Evet, bu arada X'e basarak şöyle emote atabiliyorsunuz. Şimdi şöyle B ile çok hayvani bir vuruş yapıyorum. Ohoho, tam doksan ayarladım yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla oldu ama. Şimdi bir şansımı deneyeceğim ve Türkiye birincisiyle bir ve bir atacağım. Hadi başlayalım o zaman. O dribble ne oğlum? Oha. Aa, aldım. Şimdi şöyle bir Q. Aynen. Aa. Evet, şu anda sadece kaleye vurar. Nasıl bir çalım o? Alınmıyor top. Çok garip bir dribble, bu ne? Ve evet. Galiba yedik. Evet, yedik. Kalede bot var. Şöyle bir. Al, hayır ya. <laughs> Aa, aldım. Aldım vallahi aldım. Gidiyorum. Gidiyorum. Gelme, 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 gelme. Hayır, V bastım, B basacaktım. Aa, gol oldu. <laughs> Gol. Almayı deneyeceğim tekrardan. Oha, adam havada uça uça gidiyor. Aa, alamadım istedi. Ya. Aha, aldım. Hileyim ben. Ya oha. Aldım. Gelme. Ay, golü yedik. Oha, top ışın. Oha. Aa, aa, tuttu lan, kaleye bak. Bilerek gol atmıyor <laughs> galiba. Bak sen ya, çok saçma. Dur artık yerinde. Galiba yedim.
Oh, kazanmayı beklemiyordum zaten. Ama benim bir gol daha atmam yok mu şu anda beraberlik için? Oy, bacağın, Türkiye birincisinin bacağını kırdım. Evet, evet, evet. <laughs> Gol. <laughs> Evet, boş kaleye gol attım. Çok mutluyum. Aldım. <laughs> At ileri. Aha, yeniyorum. Koş. Staminam bitti. Anne ya, yanlışlıkla attım. <laughs> Ay, onu nasıl yedim ben? Aha, aldım. Vallahi tackle attım. Koş. Koş. Speed boost geldi. Vallahi speed boost geldi. Koş. Gidiyorum. Gidiyorum. Ay, stamina. Gol. Evet. Türkiye birincisini anlık olarak yendim. Artık yeni T R bir benim. Evet, kupa bende. <laughs> Tipe bak ya. Neyse o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.